Merhaba, ben ENBIOSIS Biotechnology'den diyetisyen Yüsra Serdaroğlu. Bugün size obeziteden bahsedeceğim. Obezite, diğer adıyla şişmanlık, vücutta hastalıklara neden olabilecek derecede aşırı ya da anormal yağ birikmesi durumudur. Türkiye'de yaklaşık 3 kişiden birinde obezite görülmektedir ve obezite görülmesi gün geçtikçe artmaktadır. Obez bireylerde kilo probleminin yanı sıra karaciğer yağlanması, kolesterol, diyabet, insülin direnci, tansiyon, uyku apnesi, depresyon gibi diğer sağlık problemleri de sıklıkla yaşanmaktadır. Obezite hesaplamasında vücut kitle indeksi değeri kullanılır. Vücut kitle indeksinizi ölçmek için kilogram cinsinden ağırlığınızı, metre cinsinden boyunuzun karesine bölebilirsiniz. Vücut kitle indeksi için sağlıklı aralık 18,5 ila 25 arasındadır. 18,5 altındaki bireyler zayıf olarak değerlendirilirken 25 ila 30 arasındaki vücut kitle indeksine sahip olan kişilerse fazla kilolu olarak sınıflandırılır. Vücut kitle indeksi 30 ve üzerine çıktığında obezite başlamış olur. Obezitenin birçok sebebi olabilir. Genetik, çevresel, fizyolojik, biyokimyasal, sosyokültürel ve psikolojik etmenler obezitede oldukça önemli rol oynar. Ancak obezitenin temel iki sebebi yetersiz fiziksel aktiviteyle yanlış ve aşırı beslenmedir. Bu noktada kişinin beslenmesinin planlanması ve kişiye özel yaklaşılması oldukça önemlidir. Kişinin besin tercihleri, hastalıkları ve yaşam standartları dikkate alınarak kişiye özel yaklaşılmalıdır. Aşırı kısıtlı diyetler, detoks çayları, kişinin kendini aç bırakması sağlıklı ve sürdürülebilir yöntemler değildir. Besinlerden alınan kalorinin bağırsaktaki bakteriyel düzenden etkilendiği ve obez bireylerin mikrobiyomunun besinlerden daha çok kalori elde edilmesini sağladığı uzun zamandır bilinen bir gerçek. Bağırsak bakterileri enerji eldesi, bağırsak bariyer bütünlüğü, tokluk ve insülin metabolizması üzerindeki metabolitlerin üretimi, safra asidi metabolizması gibi çeşitli yollarla kişinin sağlığını ve obezitenin ilerleyişini etkiler. Bağırsaklarımızdaki bakteriler uyku kalitemizden vitamin sentezine, hormonlardan psikolojimize kadar birçok faktör üzerinde etkilidir. Ve bu saydığımız parametreler ise kilo vermede altın noktalardır. Bu noktada vücudumuzun bir saat gibi işlemesi, sağlıklı olmamız ve verilmek istenen kiloların kaybı için sağlıklı bir bağırsak ortamı olmazsa olmazdır.
Tek bir besinin kilo alma ya da verme üzerinde mucizevi bir etkisi yoktur. Beslenmenin tümü kişinin sağlığı ve kilo vermesi üzerinde etkilidir. Kişinin obezite probleminin arkasında yatan sebebin doğru tespitiyle uygulanacak yöntemlerin mikrobiyomuna uygun bir beslenmeyle kombini uzun dönemde hem sağlıklı hem de sürdürülebilir bir kilo kaybı sağlar. Mikrobiyoma uygun beslenmeyle kalıcı kilo verilirken vücudun zayıflığa olan yatkınlığı arttırılır, yani vücuda zayıflamak öğretilir. Mikrobiyom modülasyonu obezite tedavisinde sürdürülebilir, sağlıklı ve bağırsağın toplam sağlığını hedefleyen bütüncül bir yöntemdir. Sizin de obezite ile alakalı merak ettikleriniz ya da sorularınız varsa yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz.